Aydın incirinde hasat heyecanı başladı. Aydın kuru incirde dünyanın en büyük üretim ve ihracat bölgesi olma özelliğine sahip. Kentte yaklaşık 190 bin ton incir üretimi yapılıyor. Bunların 65 bin tonu büyük uğraşlar sonucunda kurutuluyor. Kurutulan incirlerin 40 bin tonu Amerika'ya, Avrupa'ya ve Uzak Doğu ülkeleri başta olmak üzere 80 ülkeye ihraç ediliyor. Bu lezzetli meyvenin kurutulması için yaklaşık 2 ay yoğun emek harcanıyor. Gün doğmadan bahçelerin yolunu tutan işçiler güneşi incir ağaçlarının altında karşılıyor.
Ekmeğimizi incirden kazanıyoruz. Sabah erken saatlerde kalkıyoruz. Yorucu oluyor ama ekmek parası yani bunu yapmak zorundayız.
Dalında kuruyan incirler sırıklarla yere düşürülüyor. Ardından sepetlere doldurulan incirler kerevit adı verilen sergide bekletiliyor.
Tabii incirin en büyük özelliği zaten dalında kurumasıdır. Sarılop inciri bu. Dalında kurur. %30, %40 nem olur. Bu nemi gidermek için de sergileri sereriz.
Yaklaşık 4 gün güneşte bekletilen incirlerin bir sonraki durağı tesisler oluyor. Burada kadın işçiler tarafından boyutlarına göre ayrılıyor. Ardından da hem iç piyasaya sunuluyor hem pek çok ülkeye gönderiliyor. Germencik Ziraat Odası Başkanı Şehabettin Çapakçıoğlu bu yıl olumsuz hava koşulları nedeniyle geçen yıla kıyasla rekoltenin düşük olduğunu belirtti.
Sevindirici bir tarafı da var. Geçen sene 17-18 liraya sattığımız inciri bu yıl 20-22 liradan alıcı bulmaktadır.